Demek.
İmralı'ya ev hapsi deniliyor.
Olacağı budur.
Çok ağır konuşuyor.
Şu, olacağı budur. Olacağı budur derken şu. Bunu gündeme getireceklerdir. Var ya ikide bir gündemde değiliz, gündemde değil, gündemimizde değil falan diyorlar ya, olacağı budur.
Evet.
Bu hale getirecekler ve bunu zorlayacaklar da. Mesela pek zorlayacaklar tabii bunu.
Zorlayacak.
Şimdi birilerine söyletiyorlar. İşte genel af da gelebilir. Değil mi? Öyle söylüyorlar. Ev hapsi de. Ev hapsi gelirse bu İmralı'dakine ben söyleyeyim. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kars'tan Edirne'ye, Sinop'tan Hatay'a kadar bütün cezaevlerinde ne kadar katil, ne kadar cani varsa hepsinin serbest bırakılması lazım. Bunun peşini bırakacağımızı falan hayır, bırakmayacağız.
Hayda.
Bu çocukların bedeni ödeyecekler.
Ne demek istediniz yani? Bütün katiller ve bütün canileri serbest bırakın.
Ne kim?
Sinop'tan Artvin'e, Antalya'dan Erzurum'a kadar.
Onu bırakacaksın. Ona ev hapsi ne alıyorsan onu, o yanmış Kürt vatandaşlar, çoluk çocuk hepsi kurşuna dizilmiş. Bu binlerce 20 yaşındaki çocuk, askeri, polisi. Bunları kim yaptı? Kim öldürdü bunları? Paramparça olmuş insanlar, otobüsleri bombalayıp, metrobüsleri bilmem ne, mayınları.
Tabii dağdaki terörist de yani o da kayıp.
Kim yaptı bunları? Kim? Başı kim bunun? Lider. Lider olmadan hiçbir şey olmaz. Her şeyin başı o. Onu ev hapsine alacaksınız. Değil mi? Öbürlerini de bırakmanız lazım. Bir şey daha var. Bizim partinin programında var. Öyle Avrupa Birliği dayatmasıyla falan filan biz bu düzen partilerinden değiliz. Partinin programında var ilk kurulduğu günden beri. İdam, terör örgütü kuran ve yönetenler için geri getireceğiz.
Evet.
Avrupa Birliği de işte halini görüyorlar şimdi. O çok sevdikleri Avrupa Birliği'ni. Tabii tabii. Bu işler böyle gider. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK ile dengeye gelmiş. Dengeye getirdi PKK. Bugün analar ağlamasın dedikleri. İşte yok bu efendim nereye gidecekler, nasıl gidecekler? İşte efendim nereye Avrupa'ya da gitsinler, nereye gideceklerse gitsinler, silah bırakılsın falan. Bu şu. Bu PKK'nın kazanmasıdır.